Kanal elli dört ekranlarından herkese merhabalar. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Adapazarı'nda vatandaşlar ve S T K'lar ile bir araya gelen Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, İtfaiye Caddesi'nde gerçekleştirdiği ziyaretlerde bölge esnafına müjdeyi verdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu yoğun bir şekilde devam eden seçim çalışmaları kapsamında Adapazarı'nda bir dizi ziyarette bulundu. Programı kapsamında ilk olarak Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nı ziyaret eden Toçoğlu, oda üyelerinin Muhasebeciler Haftası'nı tebrik etti. Ziyaret programının devamında Yuvan ve Saraçlar sokak esnaflarıyla bir araya gelen İl Genel Meclisi toplantısında meclis üyeleri çalışmalarında kolaylıklar dileyen Toçoğlu, İtfaiye Caddesi'ne gerçekleştirdiği ziyarette bölge esnafına müjde verdi. Esnafımızdan gelen talepler doğrultusunda İtfaiye Caddesi'nin aydınlatma sistemi ve yağmur suyu altyapısını yenileyeceğimiz kapsamlı bir çalışma hayata geçireceğiz dedi. Programını S T K ziyaretleriyle sürdüren Toçoğlu, Sakarya İmam Hatip Lisesi mezunları ve mensupları ile Sakarya Trabzonlular Kültür ve Dayanışma Derneği üyelerinden gelen talepleri dinledi. Hayata geçirilen hizmetler hakkında bilgiler verdi. Maltepe içme suyu arıtma tesislerinin bulunduğu alanı en iyi şekilde değerlendireceklerini belirten Toçoğlu, Sakarya'nın en güzel bölgelerinden biri olan Maltepe arıtma tesisinin bulunduğu alanda işlemini tamamlayan arıtma tesisini kaldırıyoruz. Bu araziyi çok iyi şekilde değerlendirerek yeni bir sosyal alan oluşturacağız dedi. Adapazarı Belediye Meclisi otuz Mart seçimi öncesinde son kez bir araya geldi. otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak olan mali idareler seçimi öncesi Belediye Meclisi son kez toplanıyor. Adapazarı Belediye Meclisi de geçtiğimiz gün son bir kez araya geldi. Süleyman Dişli Başkanlığı'nda toplanan meclise üyelerin tamamı katılım sağladı. Dişli, beş yıl uzun bir süre gibi görünse de aslında uzun bir süre değil. beş yılda işleri planlayıp ihalesini yapmak çok uzun zaman alıyor. Bu konuda M H P'li meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum. Tüm desteklerini verdiler. Bu meclis öyle küçümsenecek işler yapmadı. Çok iş yaptı. Kendimize haksızlık etmeyelim. Grubumuz buna büyük katkı sağladı dedi. Başkan Dişli meclis sonunda tüm belediye meclis üyelerine plaket verdi.
Biz de böyle yapalım.
Teşekkür, ben teşekkür ederim başkanım. Ne demek? Ee,
Kerim mi var bir tane burada?
Akyazı ilçesinde Anadolu Lisesi yakınlarında okuldan çıkan iki öğrenciye otomobil çarptı. Akyazı ilçesinin Ada Caddesi üzerinde meydana gelen kazada Halil İbrahim Sert, Anadolu Lisesi yakınlarında okuldan çıkan iki öğrenciye otomobil çarptı. Edinilen bilgilere göre Halil İbrahim Sert Anadolu Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencileri Zuhal Çakır ve Hilal Yıldız okuldan çıkıp yoldan karşıya geçmek istediler. El ele karşıdan karşıya geçen iki sınıf arkadaşına Ormanköy istikametinden Akyazı istikametine seyir halindeki Musa Yıldız kontrolündeki elli dört E V üç yüz altmış altı plakalı otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle iki öğrenci yaralandı. Yaralanan öğrencileri okul arkadaşları yanlarına gelerek yalnız bırakmadı. Yaralanan öğrenciler yüz on iki acil sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. C H P Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ecevit Keleş seçim çalışmaları kapsamında Serdivan ilçesinde ziyaretlerde bulundu. Seçim çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren C H P Büyükşehir Adayı Ecevit Keleş, Serdivan ilçesi Selahiye, Kuruçeşme, Kazımpaşa köylerini ziyaret etti. Biz inanmış insanlarız. Aşırı hırslarımız yok. Bu bir hizmet yarışıdır. Bu hizmeti en iyi yapacak insanın o koltuğu doldurması gerekmektedir. Serdivan ilçesi bu süreçte çok hızlı adımlar atması gerekmektedir diyen C H P adayı Keleş, bunun için de alanında tecrübe sahibi ve belediyeciliği bilen bir insanın yönetimi alması gerekmektedir. Nasip olur belediye başkanı seçilirsem hayata geçirilmeyi bekleyen birçok projemiz var dedi. Keleş yetim hakkı yemem ve yedirmem sözünü her gittiği yerde söylediği gibi Serdivan ilçesi Selahiye, Kuruçeşme, Kazımpaşa köylerinde de belediyelerimizi Hazreti Ömer adaletiyle yöneteceğim sözünü yine yeniledi. Keleş Sakarya için bu seçim sürecinin hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikle bu bir hizmet yarışıdır. Şehrimize en güzel hizmetleri yapmak için böyle bir yarış içerisindeyiz. Çünkü bizler burada yaşayan bütün insanların hizmetkarıyız. Milletimizin yaşamını kolaylaştırmak ve daha güzel bir şekilde yaşatabilmek bizlerin temel görevidir. Bunun için yola çıktık. İnşallah bu yol güzel olur. Sakarya'mıza daha güzel hizmetler gelir dedi. Esen Sigorta Genel Müdürü Ali Esen, Şubat ayı zorunlu deprem sigortası hakkında açıklamalarda bulundu. Esen Sigorta Genel Müdürü Ali Esen zorunlu deprem sigortası hakkında açıklamalarda bulundu. Esen yaptığı açıklamada Sakarya'da gelinen noktada Şubat ayı itibariyle yüz seksen iki bin iki yüz otuz sigorta yapılabilecek binanın bulunduğu, bunların doksan bin beş yüz seksen sekizinin deprem sigortasının yapıldığını ifade etti.
İstiyorum. doksan bin beş yüz seksen sekiz vatandaşımız evini deprem sigortası yaptırmış durumda. Geçtiğimiz ay biliyorsunuz seksen yedi bin seksen sekiz bin seviyesindeydi. Tabi burada vatandaşımızın böyle rağbet etmesinin en büyük nedeni de elektrik Doğalgaz ve su abonelik işlemlerinde malumunuz ilgili kurumlar deprem sigortası olmadan vatandaşımızı abone yapmıyorlar. Buradaki amacımız da vatandaşımızı deprem havuzuna almak, sigortasız yaşamasınlar. Yani bir deprem oldukları zaman mağdur olmasınlar. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana bölgemizde, Sakarya'mızda özellikle tarihte çok ciddi depremler oldu. Bugün yaşanan depremler Marmara bölgesine değil Türkiye'ye yansıdı. Türk ekonomisine çok zarar verdi. O yüzden deprem amaç küçük primlerle vatandaşın deprem sigortası adı altında olası bir hasarını ödemek. Peki baktığımızda
Esen açıklamasının devamında ise yeni yasa ile beraber deprem sigortasında yoğun bir artışın sağlandığını fakat halen daha doksan bir bin binanın sigortasız olduğunu, vatandaşlarımızın deprem sigortalarını mutlaka yaptırmaları gerektiğini ifade etti.
doksan bir bin vatandaşımız da sigortasız yaşıyor. Buradan onlara seslenelim. Yani Mart ayında yine çok dolu dolu bir ay malumunuz deprem sigortası açısından. Yaptırmayanlara, aksatanlara, düzenli yaptıranlara yüzde yirmi indirim yapıyoruz zaten. Onlara sesleniyorum. Herhangi bir teminatlarda ve ödenecek primlerde zam gelmemiştir. Yani bugün yüz metrekare konutu olan bir vatandaşımız düzenli yaptırıyorsa yüz otuz üç lira, ilk defa yaptırıyorsa yüz altmış dört T L prim ödeyecek. Bunun dışında yeni bina yapanlara yüzde on özel bir indirim var. Düzenli yaptıranlara yüzde yirmi indirim var. Kredi kartlarını ödeme kolaylığı var. Özellikle emeklilerimize buradan sesleniyorum. Emekli maaşlarını aldıklarında gelsinler sigorta acentelerine. O gün ödemelerini yapabilirler. Ama Sakarya'mız bu konuda yüzde kırk dokuz nokta yetmiş seviyelerindeyiz. Türkiye örnek bir Sakarya'mız var bu konuda. Depreme karşı, depremin sigortasına karşı duyarlılık açısından.
Yaklaşan yerel seçimler öncesi siyasi partilerin belediye başkan adayları seçim çalışmalarını kendi bölgelerinde sürdürürken C H P Kocaali Belediye Başkan adayı Mithat Sarı beraberindeki heyet ile seçim çalışmalarını Adapazarı'nda sürdürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kocaali Belediye Başkanlığı'na adaylığını açıklayan Mithat Sarı seçim çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Gündüz Kocaali merkez ve mahallelerini ziyaret eden C H P adayı Sarı, akşam ise çoğunlukla Adapazarı'nda ikamet eden seçmenlerini ziyaret ediyor. Geçtiğimiz akşam Serdivan ilçesinde bulunan hayvan pazarı civarında yer alan kahvehaneleri ziyaret eden Mithat Sarı, Belediye Meclis Üyesi adayı İsmail İlkiz ve partililer mahalle sakinlerinin yoğun ilgisiyle karşılaştı. Burada seçmenlere yönelik bir konuşma yapan aday Mithat Sarı, buraya bir sığınmacı gibi oy istemeye gelmedim. Buraya sizin temsilciniz olan İsmail kardeşim ile rahat bir şekilde geldim. Çünkü kendimi sizlerden biri olarak görüyorum. Bugün Kocaali ilçesine baktığınızda Akçakoca, Hendek ve Karasu ilçelerinin yanında bir ilçe vasfı taşımıyor diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Biliyor musunuz?
Yetim bir köye benzetiyorum. Gariban bir köye benzetiyorum. Bu ekonomik anlamda değil, temsili anlamda bugüne kadar ben daha Aktaş köyünden bu ilçede hiçbir sivil toplum örgütünde, hiçbir kurumda, işte hiçbir siyasi partinin ön saflarında bir insanımızı göremedim. Ben bugüne kadar buna şahit olmadım. Siz oldu diyorsanız o ayrı. Ben bugüne kadar bunu yaşamadım. Fakat ben kendimi bir Aktaşlı zannettiğim için ben kendimi Aktaşlı gibi görüyorum. Çünkü bu mevcut adayların içinde size en yakın benim. Yani ben sizin düğününüze, cenazenize, hastanıza, eğlencenize, hepinize, her şeyinize geldim. Ben dedim ki artık dedim bu Aktaş köyünün bizim ilçemizde bir temsilcisi olması lazım. Ya Aktaş köyünün işte o kadar fındık bahçesi var, o kadar yerleşik insanı var, o kadar işte alışverişimiz var, bilmem neyimiz var, bir temsilci lazım dedim. Bakınız sizin temsilciniz burada. Biz, ben size aynı bir sığınmacı gibi o istemeye gelmiyorum. Ben size sizin köyünüzün bir temsilcisinin benim yanımda olarak size çok rahat geliyorum ve bunu rahat söylüyorum. Bak belki dolgu malzemesi olsun diye birileri onuncu sıraya, on birinci sıraya almıştır, hiçbir şey demiyorum. Ama ben bu ilçeyi idare ederken bu ilçede benim idaremdeki yardımcı bir arkadaşımın sizin köyden olmasını sağlamak amaçlı bir hareket yaptım. Bana kimse dayatmadı. İsmail listeyi alacaksın, şunu alacaksın, hiçbir yerde dayatmadı. Ve ben Aktaş köyünün bana verdiği desteği hissederek dedim ki buradan temsilci lazım. Ve sizin temsilciniz burada. Ben bu konuda size daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. İlçenin gidişatıyla ilgili hepimiz sokağa çıkıyoruz. Bak hepimiz bu ilçede yaşıyoruz. Bak sizin birçoğunuz benden daha çok sosyal yaşantının içindesiniz. Sosyal alanın geniş olduğu yerlerde yaşıyorsunuz. Bakınız bizim hemen sol tarafımızda Akçakoca'mız var. Hemen beri tarafımızda Karasu'muz var. Hemen sırtımızı Çamdağ'ına verdiğimiz zaman Hendek'imiz var. Bu saydığım ilçelerin içinde Allah aşkına ilçe vasfına sahip olmayan tek yer bizim Kocaali'miz.
Yok hayır öyle.
Yani bizim bir çocuğumuz Aktaş köyünden baba bana para ver ben Kocaali'ye arkadaşlarımdan eğlenmeye gidiyorum diyemez. Ama şunu diyor çocuğumuz. Baba bana para ver biz üç arkadaş Karasu'ya eğlenmeye gidiyoruz. Veya Akçakoca'ya eğlenmeye gidiyoruz. Veya Hendek'e eğlenmeye gidiyoruz. Yani o genç insanın on sekiz, yirmi, yirmi beş yaşındaki genç insanın sosyal alanda paylaşabileceği bizim ilçemizde hiçbir şey yok. Bakınız cuma namazlarında hutbeye bizim hocalarımız çıkar. Müftümüz çıkar.
Şunu söylerler. Çocuklarımızı üç şeyden uzak tutacağız. İçki, kumar ve uyuşturucu. Katılmayan var mı buna? Hepimiz katılıyoruz. Hepimiz sabah evden çıkarken çocuğumuza bunu tembih on sekiz, yirmi, yirmi beş yaşındaki o enerjiyi nerede harcayacağını bir türlü izah edemiyoruz. Çünkü çok zengin değilim, ben çocuğuma bir tane kapalı spor salonu yaptıramam. Çok zengin değilim, çocuğuma bir kültür sarayı yaptıramam. Çok zengin değilim, çocuğumun e, spor yapabileceği bir alan yapamam. Kent park, kültür parkı yaptıramam. Kim yapacak bunu? Bunu belediye yapacak. Bunu devlet merkezi yönetimde yapmayacak. Yani belediyenin olmadığı yerdeki yaşantı, yaşantı değil. Ve çocuklarımızın suç oranı belediyenin sosyal alanının olmadığı yerde her zaman yükselmiştir. Onun için bizim ilçemiz bu tür bir yaşantıyı ve bu tür yönetimi hak etmiyor.
Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul, Şubat ayı ihracat rakamlarını değerlendirdi. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul, Şubat ayında iki yüz otuz beş milyon sekiz yüz kırk yedi bin dolar ihracat yapan Sakarya'nın ihracat artışında lider olduğunu söyledi. Kösemusul, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi tarafından geçtiğimiz gün açıklanan rakamlara göre en fazla ihracat yapan ilk on il arasında yer alan Sakarya'nın Şubat ayında iki yüz otuz beş milyon sekiz yüz kırk yedi bin dolar ihracat yaparak geçen yılın aynı dönemine göre ihracatının yüzde seksen iki virgül elli arttığını kaydetti. Kösemusul, odamızın doksanıncı yılını kutlamanın gururunu yaşadığımız bu günlerde gelen ihracat haberi bu mutluluğumuzu taçlandırdı, dedi. Türkiye ekonomisinin lokomotifi olan iş dünyası ve sanayicilerimizin emeği büyük. Bu başarı tablosuna katkı sağlamak ve ivmeyi arttırmak için Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası olarak biz de tüm gayretlerimizle çalışmaya devam ediyoruz. Her zaman dile getirdiğimiz gibi sorunların, sıkıntıların aşılacağına dair inancımızı koruyacak. İstikrarla büyüyen ve gelişen bir Türkiye'nin benimsediği yüzüncü yıl vizyonunu çerçevesinde belirlediği hedefleri gerçekleştirme kararlılığıyla barış, huzur ve refahın daima sağduyunun, hoşgörünün, kardeşliğin, sevgi ve saygının hakim olması için çalışmayı sürdüreceğiz diye konuştu. Erenler ilçesinde toplu taşıma aracı minibüs motor aksamından çıkan alevle yanarak kullanılamaz hale geldi. Erenler'de içerisinde on beş kişinin bulunduğu toplu ulaşımda kullanılan minibüsün motor aksamından çıkan yangınla herkesin gözleri önünde cayır cayır yandı. Erenler ilçesi girişinde saat on dört sıralarında meydana gelen olayda Necmettin Maden İdaresi'ndeki Kemaliye Şehir Merkezi arasında çalışan elli dört D N sekiz yüz elli üç plakalı minibüs hareket halindeyken motor kısmına dumanların yükselmeye başladı. Sürücü minibüsten inip motor kısmının kapağını açtığında ise alevlerin olduğunu görünce araçta bulunanlar kendilerini dışarı attı. Birkaç dakika içerisinde de minibüs alevlere yenik düştü ve cayır cayır yanmaya başladı. Yangın nedeniyle caddede trafik kapanırken Yangına Büyükşehir Belediye itfaiye ekipleri müdahale etti. Yangında minibüs kullanılamaz hale gelirken yapılan inceleme yangının elektrik kontağından çıktığını belirledi. Üretimine başlandığı iki bin on iki yılından beri on beş bin adet Sultan üreten Otokar, on beş bininci Sultan küçük otobüsünü çalışanlarının da katıldığı törenle üretim bandından indirdi. Koç topluluğu şirketlerinden Otokar on beş bininci Sultan otobüsünü üretti. Sakarya üretim tesislerinde on beş bininci otobüsün üretimi nedeniyle Otokar Genel Müdür Yardımcıları Ali Rıza Alptekin, Basri Akgül, Murat Ulutaş'ın ve on beş bininci Sultan'ın üretiminde görev alan çalışanların katılımlarıyla bir tören düzenlendi. Törende konuşma yapan Genel Müdür Yardımcısı Ali Rıza Alptekin bu zamana kadar on beş bin Sultan ürettikleri için çok mutlu olduklarını belirterek şunları kaydetti.
dört yıldır Türkiye'nin en çok tercih edilen aracı olan, otobüsü olan Otokar markası olarak on beş bininci Sultan aracımızı bugün banttan çıkarmanın gururunu taşıyoruz. Hepinize tekrar hoş geldin diyoruz. Otokar, Türkiye'nin ve Avrupa'nın ilk küçük otobüsünü bin dokuz yüz altmış yedi yılında üretmiştir. Tekrar iki bin iki senesinde küçük otobüsü üretmeye Sultan ismiyle girdiğimiz yıl pazarın ikincisi olduk. Ee, ve bildiğiniz gibi e, lider olmak zor ama liderliği tutmak çok daha zor bir iştir derler.
Konuşmanın ardından on beş bininci otobüs banttan çıkartılarak tüm personel ile birlikte poz verildi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, yeraltı sularına sayaç takma zorunluluğunun iki Nisan iki bin on altıya ertelenmesinin çiftçiyi rahatlattığını bildirdi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar yaptığı açıklamada yeraltı suyu temini amacıyla kuyu, galeri, tünel ve benzeri için kullanım belgesi almış olanların su ölçüm sistemi kurmaları için öngörülen sürenin talepleri doğrultusunda resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlanan Bakanlar Kurulu kararıyla bir Mart iki bin on dört tarihinden iki Nisan iki bin on altı tarihine ertelendiğini belirtti. Gecesini gündüzüne katarak tarımsal üretimde sürdürülebilirliği sağlayan üreticilere Otomatik sayaç okuma sistemi kurmanın ek bir yük getireceğini vurgulayan Bayraktar, tarım işletmelerimiz çok sayıda parselden oluşuyor. Bir kuyu birden fazla komşu parseller tarafından ortaklaşa kullanılıyor. Bu önemli bir sorun. Üreticilerimiz bu maliyetin altından kalkmakta güçlük çekecekti. Mevcut su potansiyelimize olan talebin gün geçtikçe artış gösterdiği günümüzde sınırlı miktardaki ve stratejik bir meta haline gelen su potansiyelinden daha uzun yıllar faydalanabilmek için bir dizi önlemin alınmasını TİZOP olarak her zaman destekliyoruz fakat alınan tedbir üreticilerimizi zor duruma düşürecekti, dedi. Türk Hava Kurumu Adapazarı Şubesi olan Genel Kurulu şube binasında gerçekleştirildi. Mevcut Başkan Avukat Vacit Öktem tüm üyelerin oylarını alarak bir dönem daha başkanlık görevini yürütecek. Türk Hava Kurumu Adapazarı Şubesi olan Genel Kurulu gerçekleştirildi. Tüm üyelerin hazır bulunduğu genel kurula tek aday olarak giren mevcut başkan Vacit Öktem, üyelerin güven oyunu alarak bir dönem daha başkanlık görevini üstlenecek. Genel kurul öncesi bir konuşma yapan Vacit Öktem, görev süresi boyunca yapmış olduğu çalışmaları değerlendirerek yönetim kurulu üyelerine vermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür etti.
on bir tarihinden itibaren göreve getirilen yönetim kurulumuz o günden bugüne kurumla ilgili her türlü mevzuatları görüşerek gerekli kararları almıştır. Bu kararlar doğrultusunda bire dört iki bin on bir, dörde üç iki bin on dört tarihleri arasındaki fitre, zekat, kurban deresi toplama, sosyal yardım çalışmalarımız aşağıdaki gibidir. Fitre zekat çalışmalarımız, yönetmelik gereği genel merkezce bastırılmış fitre zekat zarfları Ramazan ayında şubemizce köylerde köy muhtarları tarafından dağıtılıp toplanması sağlanmış. Merkezde ise Ramazan ayının tatile girmesi, gelmesi nedeniyle Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı ilk öğretim okullarında zarf dağıtımı gerçekleştirilememiştir. Bu çalışmalar sonucu olarak iki bin on üç yılında otuz dokuz bin üç yüz seksen dört Türk liralık fitre ve zekat gelirimiz olmuştur.
Şimdi ekranlarınıza Ahmet Bağla günün yorumu geliyor.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan dört beş gün önceydi, e, haberler izlerken önemli bir kare dikkatimi çekti. Suriye'de biliyorsunuz iç savaş var. Bu savaşta en fazla kadınlar ve çocuklar etkileniyor. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. Yine e, savaş esnasında açlık hakeza diz boyu. Yine açlıktan en fazla etkilenen çocuklar oluyor. İşte öyle bir kare yakaladım ki, yani televizyon haber bültenlerinde Suriye'den öyle anlamlı bir kareyi haber olarak verdi ki televizyon bültenleri, mutlaka sizler de izlemişsinizdir. O kareden, o fotoğraftan, o görüntülerden inanın ders almamız gerekir. Hepimizin, bütün insanlığın ders alması gerekir. Ben bir kez daha özetleyeyim. Ben konuşurken zaten yanda da izliyorsunuz.
dört yaşında o savaşın bütün vahşetini yaşayan, o savaşın bütün açlığını, imkansızlığını yaşayan dört yaşında bir kız çocuğu elinde bir parça ekmeği, kendisi bir parça ısırıyor. Yine o mahallede olan, yine savaşın etkilerinden dolayı muhtemelen aç kalmış çocuklarla bir dilim ekmeğini paylaşıyor, bölüşüyor ve öyle adaletli davranıyor ki bir defa kendisi ısırıyor, birer defa da sırayla o ekmekten arkadaşları ısırıyorlar. Yani e, bu paylaşım, bu dayanışma inanın e, biz büyüklere, bırakın küçükleri, biz büyüklere ders olmalı. Biz öyle gelişmelere tanıklık ettik ki balık tutuyorlar. Balık tutanlardan biri kalp krizi geçiriyor. Balık tutan en az yirmi beş otuz kişi balık tutmaya devam ediyor. Kalp krizi geçiren o insanla, o arkadaşlarıyla ilgilenmiyorlar bile. Yerde çırpınıyor kalp krizi geçiren ve o diğer balık tutanlar beş dakika kendileriyle birlikte balık tutan ve kalp krizinden dolayı hayatını kaybeden o şahısla ilgilenmiyorlar. Bunları da biz haber bültenlerinde öğrendik. Yine e, zaman zaman kuyruklarda hayatını kaybeden emeklilere denk geldik. Aynı sırada, aynı sırayı bölüşen, aynı kaderi bölüşen diğer arkadaşları tarafından hiç de ilgilenmeyen kareler haber bültenlerinde yer aldı. İnsanlığın yok dedi, dediği, insanlığın ölmüş diyebileceği birçok ayrıntıyı, birçok görüntüyü, birçok haberi izliyoruz bu ekranlarda. Ama işte o açlığın, o zorluğun, imkansızlığın, yokluğun pençesinde kıvranan Suriyeli çocuklardan biri eline geçirdiği bir parça ekmeği belki günlerdir aç, kendisi yemiyor. Kendisiyle beraber aç olan mahalledeki diğer çocuklara paylaştırıyor ve adaletli bir paylaşım içinde oluyor. Bir ekmekten bir kez daha söylüyorum, bir parça kendi alıyor, ısırıyor. Bir parça baştaki çocuk, daha sonraki çocuk, daha sonraki çocuk, daha sonraki çocuk sırayla yanda da görüntülerden izlediğiniz üzere bu ekmeği, bir dilim ekmeği paylaştırıyor. İşte insanlık bunu gerektirir. Dört yaşında bir çocuğun duyarlılığını, hassasiyetini ve sorumluluklarını maalesef kazık kadar insanlar bizler taşımıyoruz. Az önce saydığım örnekleri var bu ülkede, bu topraklar üzerinde. Hoşgörü, duyarsızlık, sevgisizlik o kadar almış yürümüş ki bir toplumda beni yık, beni ısırmayan yılan bin yıl yaşasın felsefesiyle bir yerlere sürüklenip gidiyoruz. Paylaşımcı değiliz, dayanışma içinde olmuyoruz, hoşgörüden uzak yaşıyoruz, sevgiden, barıştan uzak yaşıyoruz. Paramız, pulumuz, geleceğimiz hep bize ait ayrıntıları içeriyor ama komşunun durumuyla ilgilenmiyoruz. Sokaktaki efendime zor durumda olan çocukların başını okşamıyoruz. Karşıdan karşıya geçmekte zorlanan yaşlıların elinden tutmuyoruz. Gözünün yaşını silmiyoruz. Kimsesizlere yeteri kadar duyarlı değiliz. Aç olan çaresiz insanların yanında yeteri kadar durmuyoruz. Hay lanet olsun böyle insanlığa be.
Suriye'de bu dört yaşında çocuğun o vefalı durumunu, o yaşta, o akılda bir çocuğun bu duyarlılığını görünce inanın kendimden utandım. İnanın insanlığımdan utandım. Çünkü ben haberciyim, gazeteciyim. Aynı zamanda sade bir vatandaş olmanın yanı sıra böyle bir e, ünvanım da, kimliğim, kişiliğim de var. Size göre daha fazla gözlüyorum, araştırıyorum. Size göre daha fazla efendim hayatı analiz ediyorum ve öyle enteresan kareler, öyle enteresan ayrıntılar, öyle haltlar, öyle insanlığımızdan utanacak işlerle karşı karşıya kalıyoruz ki işte Suriyeli o dört yaşında çocuk bana büyük bir ders verdi. Toplumun tamamına ders vermeli ve inanın e, bir kez daha söylüyorum, bu toplumda olan bitenden o çocuğun duyarlılığını, o çocuğun hassasiyetini görünce utandım. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Teknik direktör Murat Özkan ligde her puanın önemli olduğunu söyledi. Özkan, mücadelemiz iyiydi. bir sıfır geriye düşmemize rağmen galibiyeti kaçıran taraf bizdik dedi. Sakaryaspor Teknik Direktörü Murat Özkan, Çıksal'ın maçında galibiyeti kaçırdıklarını söyledi. Maçta takımın performansından memnun kaldığını dile getiren Özkan, mücadelemiz iyiydi. Geçtiğimiz haftadan bu yana futbol anlamındaki yükselişi görebiliyoruz. Çıksal'ın karşısında bir sıfır geriye düştükten sonra beraberliği yakaladık. Bir birden sonra iki tane çok net pozisyondan yararlanamadık. Bu maçı kazanabilirdik ama olmadı. Her şeye rağmen ikili averajda rakibimizden öndeyiz. Biz ligde elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah hedefimize ulaşacağız dedi.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.